Doğan Dış Ticaret'in katkılarıyla. Gram altın bin T L'yi görür mü? Türkiye'de vatandaşların en çok rağbet gösterdikleri yatırım araçlarının başında altın geliyor. Özellikle yastık altı diye ifade edilen altın birikimlerinin yaklaşık üç yüz milyar dolara ulaştığı tahmin ediliyor. Son dönemde artan enflasyon ile birlikte birikimlerini korumak isteyen küçük yatırımcıların altına olan ilgisi de artıyor. Amerikan Merkez Bankası Fed'in faiz artırım sürecine girmesi ve Ukrayna krizi gibi gelişmelerin etkisiyle dalgalı bir seyir izleyen altın fiyatları yatırımcılar için güvenli liman olmaya devam ediyor. Geçen yıl Nisan ayında dört yüz altmış T L seviyesinde seyreden gram altın fiyatı, kur krizinin yaşandığı Aralık ayı sonunda dokuz yüz elli T L'ye kadar çıkmıştı. Gram altının fiyatı yirmi Nisan itibariyle dokuz yüz yirmi T L seviyelerinden işlem görüyor. Altının ons fiyatı ise bin dokuz yüz dolar ile bin dokuz yüz altmış dolar bandında dalgalı bir seyir izliyor. Şimdi akıllardaki en merak edilen soru gram altının bin T L'yi görüp görmeyeceği. Ekonomist dergisine konuşan piyasa uzmanları altında yukarı yönlü gidişatın devam edeceği görüşünde. Öte yandan Ukrayna krizinin sona ermesiyle altın fiyatlarında kısa vadeli bir gerileme yaşanması ihtimali de söz konusu. Yaşanacak gelişmeler çerçevesinde gram altında dokuz yüz kırk beş ve dokuz yüz elli T L seviyelerinin direnç, dokuz yüz yirmi bir ve dokuz yüz on altı T L seviyelerinin ise destek olarak takip edilebileceği aktarılıyor. sekiz kurumdan dördü Mayıs ayı sonuna kadar gram altın fiyatının sekiz yüz elli dokuz yüz elli T L bandında seyredeceğini öngörürken, diğer dört kurum ise Mayıs sonuna kadar gram altında bin T L'nin görülebileceği tahmininde bulunuyor. İşte Ekonomist Plus izleyicileri için altında yatırım tüyoları. A L B Yatırım Araştırma Müdürü Emre Çayırlı. Teknik anlamda bin dokuz yüz bin dokuz yüz altmış dolar arasında oluşan ikili dip formasyonun üzerinde kalındığı müddetçe yukarı alanda yükseliş eğilimi iki bin yirmi dolar seviyesine doğru devam edebilir. Jeopolitik risklerde azalma olmazsa para politikalarındaki yol haritasının belirlenmesi ve piyasaların buna ekstra bir aksiyon vermesi durumunda ons altın fiyatında geri çekilme yaşanabilir.
Global Menkul Değerler Kıdemli Strateji Müdürü Filiz Özcan. Kısa vade için ons altın yeniden bin dokuz yüz elli iki bin dolar bandına yerleşebilir. Bu sürede Rusya-Ukrayna arasında sağlanabilecek bir ateşkes, onsta bin dokuz yüz dolar seviyesine doğru gerileme riski oluşturacaktır. Ancak böyle bir durumun genel yükseliş trendini bozmasını beklemiyoruz. Ünlü and Co Araştırma Bölümü Kıdemli Müdürü Murat Akyol. Gram altın fiyatında belirleyici unsur ons altın olacak. Ukrayna-Rusya savaşının sona ermesi durumunda güvenli liman arayışında yaşanması muhtemel daralmanın ons ve gram altına negatif yansımasını bekliyoruz. Yeni videolar için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Doğan Dış Ticaret sundu.